Merhaba. Kanalımıza abone ol. Hayatınızda değişiklik mi yapmak istiyorsunuz? Kendinizi daha iyi tanımak ve potansiyelinizi keşfetmek mi istiyorsunuz? O zaman doğru yere geldiniz. Kendini tanıma sanatı ve olumlamalar kanalında kişisel gelişime dair her şeyi bulabilirsiniz. Motivasyonel alıntılar, yaşam dersleri, kişisel gelişim teknikleri. Kanalımıza abone olarak bu yolculukta bize katılın. Ayrıca videolarımızı arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Birlikte dünyayı daha iyi bir yer haline getirelim. Duyurumuzu da yaptıktan sonra hadi başlayalım. Bu videoda kişisel gelişimin tanımı ve yolumuza ışık tutacak motive edici ve ilham verici sözler serimizin ilkini paylaşacağız. Bu alıntılar, kişisel gelişim yolculuğunuzda size motivasyon ve ilham verebilir. Kişisel gelişim nedir? Kişisel gelişim, kendinizi daha iyi tanımak, potansiyelinizi keşfetmek ve hedeflerinizi gerçekleştirmek için yaptığınız çalışmalardır. Kişisel gelişim bir süreçtir, bir hedef değildir. Sürekli olarak kendinizi geliştirmeye ve büyümeye devam etmelisiniz. Kişisel gelişim, sadece bir kişinin kendisi için yaptığı bir şey değildir. Aynı zamanda çevrenizdeki dünyayı daha iyi bir yer haline getirmek için yapabileceğiniz bir şeydir. Bu süreçte motivasyon ve ilham çok önemlidir. İşte kişisel gelişimle ilgili motive edici ve ilham verici sözler serimizin ilki Mahatma Gandhi'den. Dünyayı değiştirmek istiyorsan, kendine başla. Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi'nin bu sözü, kişisel gelişim ve değişim hakkında önemli bir mesaj içerir. Bu söze göre, dünyayı değiştirmek istiyorsak, önce kendimizi değiştirmemiz gerekir. Gandhi, dünyayı değiştirmenin sadece dış dünyadaki sorunları çözmekle mümkün olmadığını savunuyor. Bunun yerine, öncelikle kendi içimizdeki değişimi gerçekleştirmemiz gerektiğini söylüyor. Kendimizi değiştirdiğimizde, dünyayı da değiştirmeye başlayabiliriz. Bu sözün birkaç farklı yorumu yapılabilir. Birinci yorum, kendi içimizdeki değişimin, dış dünyadaki değişimin ön koşulu olduğudur. Kendimizi değiştirmeden, dünyayı değiştirmek için bir temelimiz olmaz. İkinci yorum, kendi içimizdeki değişimin, dünyayı daha iyi bir yer haline getirmenin bir yolu olduğudur.
Kendimizi değiştirdiğimizde, dünyayı daha sevgi dolu, daha adil ve daha barışçıl bir yer haline getirmeye katkıda bulunabiliriz. Üçüncü yorum, kendi içimizdeki değişimin, kişisel gelişim için gerekli olduğudur. Kendimizi değiştirmeden, kendimizi daha iyi tanıyamaz ve potansiyelimizi gerçekleştiremeyiz. Gandhi'nin bu sözü, kişisel gelişim ve değişim için önemli bir motivasyon kaynağı olabilir. Bu söz, bize kendimizi değiştirmenin, dünyayı değiştirmenin ilk adımı olduğunu hatırlatır. İşte bu sözün kişisel gelişimde nasıl uygulanabileceğine dair bazı örnekler. Kendimizle ilgili olumsuz düşünce ve inançlardan kurtulabiliriz. Olumlu düşünce ve davranışları kendimize edinebiliriz. Kendi potansiyelimizi gerçekleştirmek için çaba gösterebiliriz. Diğerlerine yardım etmek için harekete geçebiliriz. Bu örnekler, Gandhi'nin sözünün kişisel gelişimde nasıl uygulanabileceğini göstermektedir. Bu söz, bize kendimizi değiştirerek dünyayı daha iyi bir yer haline getirmenin mümkün olduğunu hatırlatır. Böylelikle motive eden sözler serimizin ilk videosunun sonuna geldik. Bir sonraki videoda buluşmak üzere, hoşça kalın.